Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün sizlere aç karnına tüketilen bir tane kuru incirin vücudunuza olan inanılmaz faydalarından bahsedeceğim. İncir, binlerce yıldır sağlık ve beslenme açısından değerli bir meyve olarak bilinir. İşte her sabah aç karnına bir tane kuru incir yemenin sağlığınıza olan on harika faydası. bir. Sindirimi iyileştirir. Kuru incir, yüksek lif içeriği sayesinde sindirim sistemini düzenler. Lif, bağırsak hareketlerini teşvik eder ve kabızlığı önler, böylece sindirim sağlığınızı iyileştirir. iki. Bağışıklık sistemini güçlendirir. İncir, bağışıklık sistemini güçlendiren birçok vitamin ve mineral içerir. Özellikle içerdiği C vitamini ve antioksidanlar, vücudun hastalıklara karşı direncini artırır. üç. Kalp sağlığını destekler. Kuru incir, potasyum ve magnezyum gibi mineraller açısından zengindir. Bu mineraller, tansiyonu dengeleyerek kalp sağlığını destekler ve kalp krizi riskini azaltır. dört. Kemik sağlığını korur. İncir, kalsiyum ve fosfor bakımından zengin bir meyvedir. Bu mineraller, kemik sağlığını korur ve osteoporoz gibi kemik hastalıklarını önlemeye yardımcı olur. beş. Kan şekerini dengeler. Kuru incirin düşük glisemik indeksi, kan şekerini dengelemede yardımcı olur. Bu sayede, özellikle diyabet hastaları için sağlıklı bir atıştırmalık olabilir. altı. Kilo vermeye yardımcı olur. Yüksek lif içeriği sayesinde incir, tokluk hissini artırır ve aşırı yeme isteğini azaltır. Böylece kilo verme sürecini destekler. yedi. Enerji verir. İncir, doğal şekerler ve karbonhidratlar bakımından zengindir. Bu özellikleriyle güne enerjik başlamanızı sağlar ve gün boyunca ihtiyaç duyduğunuz enerjiyi sağlar. sekiz. Cilt sağlığını geliştirir. Antioksidanlar ve vitaminler açısından zengin olan incir, cilt sağlığını iyileştirir. Cildin parlak ve sağlıklı görünmesine yardımcı olur, aynı zamanda yaşlanma belirtilerini azaltır. dokuz. Saç sağlığını destekler. İçerdiği demir ve çinko gibi mineraller, saç köklerini güçlendirir ve saç dökülmesini önler. Ayrıca saçların daha sağlıklı ve parlak görünmesine katkı sağlar. on. Sindirim enzimlerini destekler. İncir, doğal enzimler içerir. Bu enzimler, sindirimi kolaylaştırır ve besinlerin emilimini artırır. Böylece genel sindirim sağlığınızı destekler. Sonuç olarak, aç karnına bir tane kuru incir yemek, sağlığınıza sayısız fayda sağlar. Bu küçük ama güçlü meyve, sindirimden kalp sağlığına, kemiklerden cilt sağlığına kadar birçok alanda vücudunuza destek olur. Her sabah bir tane kuru incir yiyerek, bu doğal mucizenin faydalarını siz de keşfedin.